Baykuş Emlak Ofisi'nden Payas ilçesi, Karacami Mahallesi'nde yer alan bu değerli arsa, yatırımcılar için kaçırılmayacak bir fırsat sunmaktadır. Toplamda 973 metrekare olan bu arsanın, kamu alanlarına terklerinden sonra net olarak 830 metrekare temiz arsa kalmaktadır. Arsa, %60 oranında ticari artı konut imar iznine sahip olup, 5 kata kadar inşaat yapma avantajı sağlamaktadır. Bu özellikler, projeler için hem ticari hem de konut anlamında esneklik sunarak, yatırım getirisi potansiyelini artırmaktadır. Konumu itibarıyla çarşıya, okullara ve sahile yürüme mesafesinde yer almakta olup, bölgenin en çok rağbet gören kesimlerinden birinde bulunmaktadır. Payas'ın gelişen bölgesinde, konumuyla dikkat çeken bu arsa, geleceğe yönelik karlı bir yatırım arayanlar için ideal bir seçenek oluşturmaktadır. Detaylar için Baykuş Emlak Ofisi ile iletişime geçiniz.